Nereye gidiyoruz oğlum böyle?
Çamların içinden kestirme bir yol var. Biliyorum ben. Takip et sen beni gel.
Nasıl takip edeyim? Yetişemiyorum ki. Yavaş. Dur, dur. Dur bir sakin olalım. Şu başkanı ara, jandarmaya haber versin.
Çekmiyor ki.
Senin o telefonla konuşman mucize zaten. Dur bakayım. Allah kahretsin, bu da çekmiyor. Ne yapıyorsun?
Çeken bir yer arıyorum.
Tamam.
Abla, abla gidiyorum bataklık.
Ah!
Gidiyorum abla. Abla yardım et, gidiyorum.
Ah nereye girdin lan? Ne yapayım?
Sopamı bir tane çekmeli.
Dur.
Çabuk ol.
Buldum tamam. Tut.
Tut bana.
Çek. Tut.
Çek.
Oğlum çekemiyorum, ağırsın çekemiyorum.
Çek.
Çek çek.
Şimdi bittik işte. Hakkını helal et abla.
Haram olsun. Haram zıkkım olsun.
Niye batmıyoruz?
Ne bileyim ben.
Bataklığın seviyesi bu kadar demek ki. Çıkalım madem, ne işimiz var burada ya?
Hadi. Yürünür mü bunun içinde? Dur lan dur.
Tam olarak bataklık değil galiba bu.
Dur neyse ne dur. Gel şuraya tutun gel.
Sen çıkıp da beni çekiver madem.
Bunun çalgıcı veledi kızımı kaçırdı ya.
Terbiyesizlik yapma, doğru konuş beyefendi.
Evet yani, haddinizi bilin.
Ay şimdi bayılacağım.
Maddi tazminat davası açabiliyoruz mu? Patlatarak bahçeme girdiler. Ayıp be ya.
Bir dakika sakin olun. Bir dakika, bir dakika. Telaş yok, panik yok. Sakin olun. Panik yok, panik yok. Ben garanti veriyorum ya. Bulacaklar çocukları, bulacaklar mı ya?
Gitti torunum. Torunum gitti, gitti.
Tövbe tövbe, ağzını ayrı aç be Hatice.
Ay kızın üstüne çok gittin Edremit, çok.
Komutanım, komutanım, komutanım.
Edremit. Ah, durun. Edremit. Durun, ayran getirem hemen.
Mikrop kapmış. Yarayı açmak lazım.
Aç be.
Ama bir doktor olsaydı.
Aç dedik bacı, aç.
Sıcak su lazım.
Al sana kestirme yol. Bittik ya, bittik Allah'ım şu halimize bak ya. Telefonlar da gitti. Allah cezanı vermesin senin. Trakyalı Şirek.
Şirek ne be ya?
Ne bileyim ben bir yerde bir afiş görmüştüm, aynı sana benziyordu.
Artist mi?
Artist artist. Ah tamam bittim ben artık bittim. Bittim ben daha bir adım daha gidemem. Ana yola çıkalım hadi.
Ana yol.
Neresiydi ana yol?
Şimdi kuzey. Evet.
Kaybolduk.
Evet. Abla.
Ne?
Bizde nazar var söyleyeyim sana. Ondan oluyor hep bunlar.
Nazar yok mu sen varsın.
Eğer Müjgan'a bir şey yaptılarsa yemin ediyorum.
Ay.
Ne oluyor?
Ay. Çok sıkıştım.
E yapıver şuraya.
Nasıl yapıyor şuraya? Kolaydı sanki. Sırtlan falan çıkarsa?
Sırtlan mı? Afrika mı burası be ya?
Yok mudur?
Yok. Rahat edeceksen ben duruverem başında.
Yok artık daha neler. Hüseyin orada mısın?
Yap abla sen yap, buradayım ben.
Çok da yaklaşma buraya.
Tamam ablacığım yap sen yap. Sabah oldu bak yap artık. Ne tutmuş kadın be ya. Firuzan abla iyi misin? Firuzan abla. Firuzan abla bak geliyorum oraya. Firuzan abla. Firuzan abla. Firuzan abla. Aa, ne yapıyorsun be?
Aa, korkak Bahçe.
Ya ne yapıyorsun abla ya? İyice uyusun geçti. Çakalın sırası mı Allah aşkına be? Çakallar yiyecek bizi burada hala gülücük peşindesin.
Hani yok dedin lan sırtlan falan.
Sırttan yok da çakal vardır. Daha kopili böyle. Hadi yürü gidelim. Çakaldan korkma, çakaldan bir şey olmaz. Domuz çıkmasın esas, domuz fena. Vallahi terlik kadar dişleri var. Bir soktu mu kağıt gibi yarar atar etini.
Sus be şom ağızlı.
E kendi soruyor senden ötürü, senden ötürü. Ne var diyorsun anlatıyor, suç oluyor.
Aman iyi be tamam be. Tamam be Şirek be.
Bak yılan.
Allah!
Nasıl oluyormuş? Nasıl oluyormuş?
Allah cezanı vermesin seni. İnşallah bu yol bir yere çıkıyordur.
Şimdi diyelim Hüseyin kaçırdı senin kızı. Tamam mı?
Tamam.
Heh. Peki Firuzan Hanım nerede? O da meydanlarda yok. Üçü beraber mi kaçtı bunların? Mektepte mi kaçıyor bunlar be ya?
Bunda anlaşılmayacak ne var? Yardım etmiştir.
Arabası burada kadının, eşyaları burada. Koşarak mı kaçtılar? Nasıl yardım bu?
Ay kesin bir şey oldu. Ay bir şey oldu Müjgan'a.
Necla, sakin ol ya, sakin.
Alila, motor nerede?
Heh, işte nerede motor? Bravo, bravo. Çözdünüz vallahi. Üçü motora bindi kaçtı.
Ya o motor çeken mi üçünü?
Çeker çekmesine de üçü birlikte nasıl binecekler? Yoksa güçlü motor. Ben kendi ellerimle yaptım bunu be ya.
En iyisi biz evimizde bekleyelim.
Olmaz öyle şey. Bu zor durumda hep beraber bekleyelim.
Ali Rıza Bey haklı. Şuradan şuraya adımımı atmıyorum.
Ay gitme kızım, otur sala köpeği. Geziversin hayvancık.
Çekinme oğlum Edremit. Kendi eviniz gibi. Biz artık akraba sayılırız be ya.